Ne yapıyorsun lan?
Papatya çayı papatya topluyordum da annem papatya çayı yapacak.
Kulaklığı niye kesiyorsun? O papatyayı tek tek sana montelerim ha, manyak mısın sen?
Bir sakin olun, bir şey diyeceğim.
Neyi sakin olacağım çocuğum?
Ama bir şey diyeceğim. Siz niye sinir yaptınız ki? Ben papatya çayı topluyordum ama
O elindeki makasla bunu niye kestin ya sen?
ben makası kesmedim ki. Ya bir şey kesin.
Ben mi kestim? Etrafın kameralarla dolu. Seni döverim bak.
Ama bir şey diyeceğim hanım.
Ters kaya çarptın sen ha.
Ama tamam bir şey.
Bak bir tane çarparım, fındık kadar beynim var, onu da burnundan düşürürüm seni.
Tamam şunu söyleyeyim size.
Ne?
Yani şimdi çok sinirlisiniz ya. Papatya çayı siniri alır derler. Papatyayı vereyim.
O papatya çayını tek tek sana sokarım, o siniri senden çıkartırım bak.
Ha. Tamam bir sakin olun, bir sakin olun.
Neyin sakin oluyorum ben? Mal mısın?
Tamam bir şey. Ya yo değilim.
Malsın bence.
Niye ki?
Gevşek. Yaptığına bak ya.
Ha.
Sinirden elim ayağım titriyor.
Ama bir şey.
Gerizekalı.
Hanımefendi bir şey diyeceğim.
Ne hanımefendisi?
5 liralık kulaklık için yaptığınıza değer mi Allah?
Sana ne lan? İster 1 lira olsun, ister 5 lira olsun, ister 1000 lira olsun. Sana ne? Benim malımın sen nasıl zarar veriyorsun?
Hayır, benim yaptığımı nereden gördünüz ki?
Arkamda başka kim var? Cinler mi yaptı?
İşte ben de ondan korkuyorum zaten. Psikolojik sıkıntılarınız varsa
Var. Sıkıntılarımı seninle gidereyim mi?
nasıl?
İster misin?
Ne yapacaksınız? Bana mı vuracaksınız?
Ağzınla burnunun yerini değiştireyim mi?
Ya babam da sabah dövdü vallahi, o yüzden
Ha? Zaten evlat olsun eldivenle sevilmezsin lan sen. Baban da haklı.
Siz orada dertli dertli müzik dinliyordunuz, içim kan ağladı o yüzden.
Ha. Dertli dinlediğimi nereden biliyorsun lan?
He. He?
Dertli adam kafamı sallar.
Dertli. Ya işte derdinizden ne yapacağınızı bilmiyorsunuz gibi hissettim.
Sana ne?
He?
Sana ne? Derdim olsa sana ne? Sana girip çıkan ne?
Yok, papatya vereyim, papatya.
Sana sokarım o papatyayı bak. Yeniden yeşertirsin ha.
<laughs> Kusura bakmayın da yani niye böyle şeyler söylüyorsunuz ki anlamadım yani ben.
Edepsize bak ya seni.
Tamam. Of, elimi tırnaklarım.
Tırmalarım. Niye kestin sen bunu? Sorunlu musun sen?
Ya babamla aramda biraz sıkıntı var, ailevi sıkıntılarım var. Çözemiyoruz o yüzden biraz.
Baban haklı bence.
Niye?
Senin gibi bir evladım olsa benim de sıkıntılarım olur.
Hanımefendi su için bak su var orada.
O suyu tependen aşağı dökerim bak.
Benim mi?
Yok babanın. Babanı getir, senin gibi bir evlat yaptığı için ona bağırmam lazım.
Biraz sinirlisiniz. Siz, vallahi.
Yo, gayet sakinim. O papatya çayını tek tek sana sokarım.
Vereyim. Bana mı vuracak?
Ağzınla burnunun yerini değiştireyim mi? Sana sokarım o papatyayı bak. Yeniden yeşertirsin ha.
Size şey yapayım o zaman. Benim kendime göre bir şovum var. Onu yapayım, belki sizi rahatlatır. Böyle bir nasıl, güzel mi?
Sen bunu anana babana da gösterdin mi?
TikTok'ta 100.000 izleniyor ama. He.
Senin gibi zekasızlar izliyordur muhtemelen.
Tamam bir şey diyeceğim. Kızmayın. Sakin olun. İsim neydi?
Sana ne?
Vallahi bir açıklama yapacağım sana.
Sana ne?
Küçük bir açıklama yapacağım.
Sana ne? Ayşe, Fatma sana ne?
Şovumu mu beğenmediniz acaba?
Seni beğenmedim, tipini beğenmedim, zekanı beğenmedim.
He. Vallahi.
Yetmiyor mu?
TikTok'ta karizmatik güvenlik ben.
Haha, karizmatik güvenlikmiş.
Evet. Bir de beni çelik yeleğimle gör.
Karizmatik.
Mesaideyken gör beni. Ya ben konser veriyorum. Yarın da bir konserim var. Yapsak mı bilmem. Yapalım mı öyle şöyle kalabalık bir yerde?
Bilmem yapsak mı? Şöyle kalabalık bir meydanda.
Bu zekayla hiçbir şey yapamaz.
Özür dilerim. Kulaklığınızın miktarı neydi fiyatı?
Sana ne fiyatından?
Hayır, karşılamak istiyorum fazlasıyla. Yani şu bir de He.
Bunu kesip ondan sonra fiyat mı karşılayacaksın bana?
Tamam özür dilerim. Biz aslında şey tam kızma, bir şey söyleyeceğim sana.
Kabul etmiyorum.
Bak şurada ağaçların orada bir arkadaşım var.
Kabul etmiyorum.
Biz Bir küçük bir şaka videosu çekiyorduk da özür dilerim gerçekten. Şurada <laughs> vuracaksın diye korkuyorum. Şurada arkadaşım oradan bizi çekiyor.
Arkadaşını da mı dövüyor?
Yo ya gerek yok, o da işini yapıyor aslında da. Yani hay özür dilerim gerçekten.
Seni de arkadaşını da dövmeyi mi istiyorsun?
Yani şey titriyorsunuz, vuracaksınız diye korkuyorum. İsterseniz papatya çayı <laughs> size ısmarlayayım. Ama özür dilerim, bak bir şey diyeceğim. Ya şimdi şöyle yapalım. Şu an yanımızda AirPods kulaklık kalmadı. Normalde AirPods kulaklık hediye edecektim size.
Ha.
Ama şey ücreti neyse kulaklığın misli misli fazlasını karşılayabiliriz.
Önce gelip kesiyorsun, saygısız bir davranış sergiliyorsun.
He.
Sonra AirPods alacağım, kulaklık alacağım.
Hı.
Bu mu?
Yani özür dilerim gerçekten.
Neyin özünü diliyorsun ya?
Şey yapalım, IBAN'dan size atayım ben fazla orijinal fiyatını atayım ben size ya da daha bir fiyat belirleyelim kafamızda. Sizi de memnun edecek bir fiyat.
Hayır, ben fiyat belirlemek istemiyorum. Seni dövmek istiyorum.
Vallahi.
Ha, nereye gidiyorsun?
Ya bir şey yo bir yere gitmiyorum ya, sakin ol.
Nereye?
Tamam bak şu.
Hayır, ne sakin olacağım ya? Bu benim sakin halim.
Sen Konyalı mıydın?
Sana ne?
Tamam gel.
Dünyalıyım, uzaylıyım. Sana ne?
Gidip etli ekmek yiyelim o zaman. <laughs> Tamam mı?
Ha, rüşvet teklif et.
Orada ben sizin hayır hayır ya şey gönlünü alayım ben senin orada.
Ha.
Kulaklığın miktarı neyse fazlasını hadi 10 katını karşılayayım, tamam mı? Olayı burada tatlıya bağlayalım. Senin de kalbini kırmamış olayım. Dilersen vallahi ya özür dilerim gerçekten. Biz de işimizi yapıyoruz, hani video çekmeye çalışıyoruz. Seni de sinir etmek istemezdim aslında.
Ya hayır, video çekerken hani biraz daha makul bir videolar çekebilirsin değil mi?
Ha. Tamam özür dilerim gerçekten.
Kulaklık kesmek ne ya?
Tamamdır vallahi özür dilerim. Yani kusura bakmayın tekrardan. Ama şovum nasıldı, kelepçe şovum?
Tekrar sakin ya. Aa, bayıldım.
Tamam da gidelim o zaman. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kameram orada ya. Şimdi kameraman arkadaşım da bir o da işini yapıyor. Yani eğer seni de ikna edebilirsem özür dilerim gerçekten. Birlikte gidelim ama senden ricam meşakkatli şeyler yaşandı ya. Videoyu yayınlayabilir miyim?
Tamam.
Tamam olur mu? <laughs> Teşekkür ederim, tamamdır. Yasin biz gidiyoruz, sen gelirsin. Sakin ol ya, hala bak sinirden titriyorsun. Dalacak mıydın bana bu arada?
Vallahi dalabilirim.
Dalabilirdi. <laughs> Özür dilerim tekrardan. <laughs> Ben senin gönlünü alacağım. Gel bir papatya çayı içelim.
Papatyayı.
<laughs> Benden hoşlandıysan söyleyebilirsiniz yani.
Ne yapıyorsun?
Şey yaprak topluyordum.
Kulaklığımı niye kestin?
Kulaklığınızı ben kesmedim hanımefendi. Benim küçük kardeşimin dönem ödevi var da kurumuş yaprak topluyordum.
Kulaklığımı niye kestin?
Yok bir saniye, ben şey yaprak topluyordum ama kurumuş yaprak.
Hay az önce geldin makasla kestin kulaklığımı.
Ha? Ya şey şimdi şöyle bir durum var. Oturayım isterseniz. Şimdi benim kardeşimin dönem ödevi var. Onların yapraklarını topluyordum da şey yaprak için bunu dönem ödevindeki A4 kağıdına yapıştırmam gerekiyormuş da öyle şey.
E kulaklığımı niye kestin?
Ben sizin kulaklığınızı kesmedim ki.
Kulaklığımı kestin az önce.
Nasıl yani?
Geldin kulaklığımı kestin, arkaya gelip kaçtın.
Hanımefendi size bir su alayım isterseniz yani. Siz emin misiniz?
Kulaklığımı niye kestin kardeşim?
Ben mi kestim?
Evet.
Kim diyor?
Az önce gördüm. Geldim böyle.
Ben mi kesmişim?
Evet sen kestin burada.
Hani
Arkamı döndüm başkası yok.
hanımefendi benden hoşlandıysan söyleyebilirsiniz yani.
Ne?
<laughs> Böyle şeyler yapmanıza gerek yok yani.
Hayır. Kulaklığımı niye kestin?
Kulaklığını bunu mu kesmişler?
Evet.
Ben kesmedim ki.
Ya manyak mısın sen? Az önce kestim ya.
Tamam ben bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Ya şimdi bir arkadaşıma dedim ki bir tane kız var, gidip tanışmak istiyorum, nasıl tanışırım?
E
O da dedi ki ilk aşktan nefretle başlar dedi. O yüzden dedi ki ne yapayım dedim, kulaklıkla müzik dinliyor dedim.
e
O da dedi ki git kulaklığını kes dedi. Oldu.
Kim söyledi sana bunu?
Bir tane arkadaşım var Şeymistan, o söyledi.
Arkadaşın olduğuna emin misin sen?
Neden?
Ya arkadaşım evet.
Böyle davranılmaz. Bu şekilde etkileyemezsin yani. Bu ne böyle?
Ne oldu şimdi bunu bana niye verdiniz?
Anı kalsın sana, kestim ya.
Ha. Bir şey diyeyim, korktun mu benden?
Evet.
Vallahi.
Evet.
Çok özür dilerim ya gerçekten. Ne kadar bu? 5 lira falan vereyim size.
Dalga mı geçiyorsun?
5 lira kulaklık kullanıyor. 5 lira değil mi bu?
Önemli olan fiyatı mı şu anda? Senin yaptığın saygısızlık.
Size yanlış bir şey söylemedim ki, sadece kulaklık kestim. İsim neydi bu arada?
Sıla.
Ya Sıla, sana şey söyleyeceğim de. <laughs> Kusura bakmayın ya, babamın arabasını vurdum ben.
Bana ne senin arabandan babandan?
Bir seninle tanıştık, iyi bir arkadaşa benziyorum. Var mı bir 1000 lira ateşlesen bana, ben sana sonra versem falan.
Kardeşim hasta mısın?
Ben mi? Yok hasta değilim ya. Öyle sadece söyleyeyim dedim böyle.
Gider misin yanımdan?
Gideyim mi?
Evet.
Nereye gideyim? Ha, Instagram falan şey olmaz mı?
Hayır, gider misin?
Neden? Şey, rahatsız mı oldum yani?
Gider misin? Evet, rahatsız oldum.
Gidiyorum ben o zaman. Tamam bir şey söyleyeceğim. Kızmayacağım ama. Tamam vallahi bir şey demeyeceğim. Aslında şurada bir kameramız var, arkadaşım oradan bizi çekiyor. <laughs> Böyle durumda insanların tepkisi ne olur onu ölçmek amaçlı, ama şöyle söyleyeyim. Kulaklığın fiyatı neyse biz onun misli misli fazlasını karşılayabiliriz. Ben senden bir IBAN alayım. Şu an AirPods'umuz kalmadı. Ama AirPods kulaklık hediye ediyorduk normalde. Ben sana onun ücretini IBAN'ından AirPods olarak atayım. Olmaz mı? Öyle bir şey yapsak. Kusura bakma <laughs> gerçekten. Yani kulaklığını kestik ama yani hatırı sayılır bir ücret karşılığında bunu anlaşabiliriz. Olur mu? Tamam, söyle istersen IBAN'ı.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
He?
Sen kimsin?
Almanya'dan geliyorum da.
Bu ne? Almanya'dan.
Almanya'dan geliyorum ya, vatan toprağı biraz toplayayım dedim de. Yarın dönüyorum, o yüzden dedim bir kulaklığı mı?
Kulaklığı oraya mı dikecek? Kulaklığı kestin ya kanka.
Ben mi kestim?
Aynen.
Bir saniye dur. Kim kesti onu? Bakayım.
Kulaklık kesti.
Seni miydi bu? Kesildi.
Aynen.
Ben mi kesmişim?
Aynen. Mal mısın sen?
Ne oldu?
<laughs>
Bir iki dakika otursana bir. Bir otur istersen, bir sakinleş.
Sen iyi misin?
Yo yo gerçekten sen bir otur bir sen.
Tamam oturayım.
Ben kesmedim senin kulaklığını.
Kim kesti?
Toprak topluyordum.
Evet.
Almanya'ya götüreceğim. Yarın Almanya'ya gidiyorum. O yüzden toprak topluyordum.
<laughs> Tam toprak ne alaka kulaklık amına koyayım. <laughs> Evet.
Ya tamam bir şey diyeceğim. Ben seni izliyordum da böyle duygusal duygusal müzik dinliyordun. O yüzden dedim ki keseyim dedim. Ha, o yüzden yani şey dedim ki kalbi kırılmasın işte, duygusal acıklı acıklı ağlarsın diye falan.
Sen hasta mısın? Psikolojin mi bozuk ya? Senin elinde makas var, geziyorsun ortalıkta ya. Sen iyi misin? Koyayım?
Ya ama şey, senin kulaklığını kesmemin amacı tamamen iyi niyetlendi. Yani öyle yanlış bir şey yapacağımdan değil.
Sağ ol ya, çok iyi niyet oldu amına koyayım. <laughs> Teşekkür ederim.
Ya yapıştırsam onu uhulasan vallahi.
Sağ ol, teşekkürler.
Sen üşüyor mu?
Ben şu an kulaklık almaya gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam pardon, bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz.
Ama bir şey göstermem lazım benim. Ben ya şimdi Almanya'da ben bir tiyatro eğitiminde katılıyorum da benim bir akımım var.
Tamam göster.
Bunu TikTok'ta da falan yapıyorum. Sana yok korkma, korkutacak bir şey yok.
Ondan buna koyayım.
Hayır hayır.
Siktir git ya ya.
Vallahi hayır hayır bak bunu tutar mı onu soruyorum sana.
Yok yok. Ne?
Otur 2 dakika göstereyim.
Tamam göster.
Ben şimdi bunu TikTok'ta akım yapacağım, tamam mı?
Evet.
Oradan ünlü olacağım diye düşünüyorum da böyle.
Polis misin sen?
Yok polis değilim, güvenliyim ben. Karizmatik güvenlik YouTube'da.
<laughs>
He. Akımı yapayım belki seversin diye göstereyim dedim.
Tamam göster.
Olmadı mı?
<laughs> Ay Chris.
Sonra en sonunda şöyle. Niye? Kötü mü oldu?
Tamam. Aynen like'ladım seni.
Otursan 2 dakika vallahi tam özür dilerim ya. Kulaklığını kestim ama özür dilerim vallahi. 5 liram var mı dolmuşa bineceğim de.
Sen nasıl bir modelsin anlamadım ben seni.
Benim mi?
Gerçekten.
Niye?
Bilmiyorum, bir sıkıntın mı var senin, anlamadım. Sen ne yaşadın?
Ya yok, kötü bir şey yaşamadım da bir arada cinsel hap kullanıyordum. Onlar kaş arasında çatal arasında biraz kıllanma yapıyor. O biraz rahatsız etti de beni.
Tamam, sağ olasın.
He?
Görüşürüz.
Niye ki yani özel bir durum değil yani bu.
Cinsel minsel.
Ama bu hastalık hanımefendi, yani onu size anlatmaya çalıştım yani.
Kullanmaya devam. Cinsel.
Hap mı?
Cinselden devam. Sen korkutuyorsun ya. Bu hal ne?
Tamam.
Kelepçe, lap falan ne yani?
Hayır yani tamam bir şey diyeceğim, kızma ama tamam. Benim bir YouTube'da kanalım var. Böyle içerikler çekiyorum insanların tepkilerini ölçmek amaçlı. Senin de tepkini ölçmek istedim de bir şey kullanmadın değil mi?
Hayır. Hayır, sadece soğuktan gözlerim şey oldu da.
İyisin. He tamam. Senin kulaklığının ücreti neyse onu karşılayalım biz.
Tamam, şu an ihtiyacım olduğu için kabul edebilirim yani.
Ha tamam. Sen bana IBAN numaranı ver o zaman. Ben oradan sana atayım çünkü biz bunu video amaçlı çektik.
Tamam.
Şurada kameram var, arkadaşım bizi oradan çekiyor. <laughs> Böyle durumlarda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı yaptığım bir YouTube videosu.
Tamam.
Kulaklığını kestiğim için sarılıyor mu?
Tamam, sağ ol.
Bana mı?
Sarılayım bari.
Allah Allah.
<laughs> Bu iyiliğini unutmayacağım.
Ha, teşekkür ederim.
<laughs>
Ücretini fazlasıyla karşılayayım ben.
Tamam.
Tamam mı? Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayalım seninle.
Tamam, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Peki şey sorayım, videoyu yayınlayabilir miyim? Tamam, teşekkür ederim.
Yayınlar, sıkıntı yok.
Şu sen bana tamam IBAN numaranı ver, ben sana IBAN'dan göndereyim parayı, olur mu?
TikTok izlerim yani, sıkıntı yok.
Sevgi Aslan değil mi?
Aynen.
Tamamdır. Ben buraya şimdi gönderdim.
Tamam.
Birazdan düşer.